Herkese merhaba arkadaşlar, ben Siyah Giyen Genç. Evet, bugün YouTube'daki yakışıklı 10 YouTuber'ı inceleyeceğiz ve onların kazançlarına bakacağız. Videoya geçmeden önce arkadaşlar altta benim Instagram, Facebook, Facebook grubum, Facebook sayfamın adresleri var. Bunların hepsini buraya sığdıramayabilirim. Bilmiyorum, montajda bakacağım ona. Eğer sığmazsa arkadaşlar video açıklama kısmında bunları paylaşacağım zaten linkleriyle birlikte. Eğer kanalımıza yeni geldiyseniz ve yeni biriyseniz arkadaşlar kanalımda birçok eğlenceli video var. Onlara göz atabilirsiniz. Çok ailemle olan videolarım var. Kedimle olan videolarım var. Nasıl diyeyim? Ya bir sürü eğlenceli video var arkadaşlar. İnceleyebilirsiniz. Seveceğinizi düşünüyorum. Ben uzatmayayım fazla. Sizi burada çok tutmayayım. Canınız sıkılmasın. Çünkü biliyorum ilk baştaki konuşmalar genelde can sıkıcıdır. Ve hala konuşuyorum. Lanet olsun. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, sizlerin oylarıyla belli olan en yakışıklı YouTuber'lar listesini açıklıyorum. 10. sırada 216 oyla Kürşad TV var. 1.6 yüzde almış ve aylık kazancı 3000 ila 4000 TL arası. Gayet iyi bir kazancı var bence. Bir aile geçindirebilir. Neyse, evet geçelim. 9. sırada arkadaşlar Salataman var. Salataman de 2.5 oy almış ve 1000 ila 2000 TL arası bir aylık kazancı var. Bu da iyi ya, asgari ücreti tabi. Bence güzel bir kazancı var. İyi. Salataman de 9. yakışıklımız oldu. Evet, 8. sırada yani Türk YouTuber'ların 8. en yakışıklısı Ruhi Çenet. Tam tamına 486 oy almış arkadaşlar ve 3.7 yüzde almış. Aylık kazancı 1 ila 2000 TL arası. Ruhi Çenet'in aylık kazancı çok düşük arkadaşlar. Yani beklediğimiz bir aylık kazancı yok. Çünkü çok sık video atmıyor. Yine de iyi yani. 7. sırada arkadaşlar 558 oyla Murat Abi GF var. Evet, 4.2 yüzde almış ve aylık kazancı 1 ila 2000 lira arası. Murat Abi GF'nin de çok düşük aylık kazancı. Yani gerçi ek gelirleri vardır. Reklamlar falan hani ek gelir alabiliyorlar, bilmiyorum hani. Ve 6. sıradaki yakışıklı arkadaşlar tam tamına 594 oy almış ve NDNG Baturay. Evet, aldığı yüzde de 4.5, 2000 ila 5000 TL arası kazancı var aylık. 5. sırada arkadaşlar tam tamına 720 oyla Berkcan Güven var. 5.4 yüzde almış ve aylık kazancı 1.5 ila 3000 TL arası. Gayet iyi. Evet, 4. sıradaki en yakışıklı YouTuber'ımız tam tamına 1296 oyla The ndng Enes Batur. Evet, ilk 5'e girmeyi başardı Enes Batur. Kendisini buradan tebrik ediyorum. Neyse, Enes Batur'un da aldığı %9.8 ve aylık kazancı çok yüksek arkadaşlar. Gerçekten çok yüksek. Ki emeklerinin karşılığını hak ediyor. Çok sık video çekiyor ve videoları çok uğraşıyor. Enes Batur'a buradan selam yolluyorum. Kardeşim videoların çok iyi. Devamını bekliyoruz. Yani ben izlemiyorum ama hani hayranların devamını bekliyor. Ben taklit olmasın diye genellikle çoğu YouTuber'ın videosunu izlemiyorum. Özgün içerikler sunabileyim diye. O yüzden neyse, yani bu seni sevmediğim anlamına gelmiyor. Sadece oradan bir şeyler aklıma takılıp da montajda uygulamayayım diye yapmıyorum. Neyse, Enes Batur'un da aylık kazancı 15.000, çok fazla kazanıyor. Aşırı fazla kazanıyor. Her ay bir tane Şahin alabilir mesela. Neyse geçelim. Evet, 3. sırada arkadaşlar 1440 oyla Orkun Işıtmak geliyor ve Orkun Işıtmak 3. en yakışıklı YouTuber'ımız oldu. Kendisinin aldığı %10.9 ve aylık kazancı çok düşük arkadaşlar. Bunu Orkun'dan beklemezdik. 2000 ila 5000 TL arası. Gerçekten çok düşük ve Orkun'un yaptığı şeyler de iyi. Neyse, yani Orkun iyi biri. Neyse, ikinci sıraya geldik arkadaşlar. Sizce 1 ve 2. kim? Tahmin edin. Kim? Tam tamına 1692 oyla Furkan Yaman. Evet, aldığı %12.8 ve aylık kazancı 5000 TL Ile 8000 TL arası arkadaşlar. Gayet iyi kazanıyor bence Furkan Yaman. Abonesine göre çok iyi bir kazancı var. Evet, birinci sırada arkadaşlar. Tahmin ettiğiniz üzere tabii ki de The Siyah Giyen Genç 5292. 5292 oyla arkadaşlar. Birinciliğimi koruyorum. Lanet olsun. Neyse, ego yapmayacağım. Hani bu sizlerin oylarıyla zaten benim çoğu benim hayranımı seçti. Hani diğer arkadaşları da şeyler seçti. Benim aldığım yüzde de 40.1 arkadaşlar. Aylık kazancım 1000 TL ile 2000 TL arası. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, eğer beğenmediyseniz dislike atmayı ve eğer hala da bu kanala abone değilseniz şu taraftaki abone ol butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyeceğim. Ve bunu demeden önce arkadaşlar aşağıda, yani benim konu açıklama kısmında ilk başta demiş olduğum üzere benim Facebook grubu, Facebook profilim, Instagram hesabım, Facebook sayfamızın, her bir şeyimizin linki orada aşağıda açıklama kısmında olacak. Bizi oradan takip edip beğenmeyi, yani bir şeyler yapmayı unutmayın yani. Kanalıma da eğer yeni gelen arkadaşlarımız varsa göz atmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Şapkayı atamadım. Bir dakika, bir daha yapacağım. Bay bay. Kediye geldi. Maya, iyi misin? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Siyah Giyen Genç.